Gel Altar gel.
Onun peşinde koşuyorsun Tuncay. Ne yapacaksın o asetonu? He?
Aseton almayacaktı.
Korkmasın gençler. Sana ne lan? Bebek. Kağıt helva. Maşa mısın oğlum sen?
Öyle kızlara artistik yapmakla olmuyor bu işler.
Maşa mısın? He?
Gel suratıma konuş gel. Oradan paravanın arkasından konuşma gel.
Bebe Ruhi. bir altmış boyunla ne konuşuyorsun sen?
Gel gel buraya gel. Kısa devre.
Bebe Ruhi.
Gel buraya gel kısa devre.
Kertenkele.
Gel suratıma konuş.
Ben her gün sizin yüzünüze söylüyorum.
Gel gel suratıma konuş. O paravanın arkasından konuşma gel yetersiz.
Ya konuşma. Yürü git hadi sus. Kaybol.
Delikanlıyım diyorlar, aseton peşinde koşuyorlar.
Kaybol.
Ne yapacaksınız asetonu? Söyleyin biz de bilelim.
Yani arkadaşım
Öyle oraları tekme atmakla olmuyor bu işler.
Senin makyajını
Göstereyim. Lan attım hadi attım
Ha, oralara
temizlerim belki.
hadi ne oldu?
tekme atmakla
geliyor
Gel gel.
Attım attım ne
olmuyor bu işler ha.
Gel sen gel.
sopa kırıyor, biriniz geliyor palas
oldu attım. Attım.
Biraz delikanlı olun.
vuruyor, biriniz
Attım kardeşim.
Gel gel.
Var mı?
geliyor tekme vuruyor.
Zoruna mı gitti? He? Suratına tekme atmadığıma dua et sen.
Hadi yapabiliyorsan yapsana.
Atmadığıma dua et anladın mı?
Hadi erkek.
Çenen düşer. Çenen düşer bak anladın mı?
Hadi.
Öyle gezersin.
Yapabiliyorsan yapsana hadi.
Anladın mı?
Hep şiddet hep.
Öyle gezer.
Yapsana hadi.
Öyle gezersin.
Yapsana.
Allah sana bir zaten böyle bir uyarı vermiş.
Yapsana hadi Tuncay.
Böyle bir uyarı vermiş. Akıllı ol, adam ol, insanları üzme demiş.
Yapsana hadi. Yapsana.
Kaybol.
Yapsana.
Kaybol.
İşin gücün huzursuzluk çıkartmak.
Ya konuşma, kimin huzursuzluk çıkardı belli.
Kimin huzursuzluk çıkardığını görüyoruz biz.
Kaybol. Yürü git.
Gidip kızın rafına tekme atan
Yetersiz.
Terbiyesiz.
ben miyim?
Hadi hadi devam et devam et.
Benim ben. Ben.
Konuşmayı biraz
Ben. Kaybol. Kaybol. Kaybol yürü git buradan.
Sen konuşmayı bildiğini mi zannediyorsun?
He? Boş çene.
Ya sana ne oğlum?
sen
Boş çenesin oğlum sen bak.
Sana ne sana ne?
Sen boş çenesin.
Sana ne?
Çene çene.
Sana ne?
ne oldu?
Bu da maşan işte.
Sırtından çıkmışsın sen.
O biri de öbür maşan.
Sana ne sana ne?
Ne oldu?
Ya
Burhan
Anladın mı?
ben istediğim yere girerim, istediğim yere çıkarım.
Beylik mi yapmaya geldin buraya? Ha?
Sana mı?
Burhan Beylik.